Arkadaşlar çekimimize yeniden devam ediyoruz.
Arkası da sardı galiba.
Ancak köy yerinin köy yerinin başına da geldik. Motor çamur sardı. Azem Bey motordan indirdi beni. Baksana ayaklarımın haline.
Teker dönmüyor galiba. Ha?
Aha tekerlek dönmüyor arkadaşlar. Tekerlek şu anda dönmüyor yani.
Ben diyorum niye?
Orada dingil var, bilye de var ama dönmüyor. Yani bunu yetkililere bildirmek istiyoruz. Dönmüyor, tekerlek dönmüyor.
Oğlum biz bunu geri getiremez. <laughs>
Bütün çamurluk aksamını hepsini söktük, yine tekerlek dönmüyor arkadaşlar. Bunu bunu bir şeyler aracılığıyla yetkililere bildirin lütfen. Biz buradan beri bildiremiyoruz şu anda. Adam motoru yakmazsan iyi.
Ha?
Motoru yakmazsan iyi. Işıklar da yanıyor. Bak aküyü bitirme.
Çalışıyor, akü bitmez de.
Üç gün bir hafta buradayız. Bu elektrik lazım olacak. Aküyü bitirme. <laughs> Azem bırak öyle yine doğa tutsun. Yarısı almaya geliyor o şekilde kalıp bir şekilde.
O değil, geri gidemezdik abi.
Çamuru sıyıracağız mecbur. Kazma kürek.
Ay anam ana.
Bence var ya arkaya binmeseydim ben böyle olmayacaktı.
Yok be, ne fark ediyor. Tekerin şeyini göremiyor ki.
Eyvah. <laughs>
Allah kahretmesin seni.
Ama gittin nereye koydun baksana onun. Özün, öze, öze yaslamış adam motoru ya.
Ay Allah. Ha.
Kocaman yol var burada.
Gidiyor mu?
Ya gitti arkadaşlar. Neyse duraklatıyoruz.